Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşı atakta 3 maç veya 2 maç atacağım. Kısa bir video olacak. Bu zaten kanalımın ikinci videosu. Direkt aramaya geçtim. İnşallah yenilebilirim. Yenebilirim. Aa, Fenerbahçe çıktı karşı. İnşallah yenerim. Ben bu kaleciyi biliyorum. Adamın kalecisi. Evet, 2-1 başla. Arkadaşlar, bir sonraki videoda şeyimi de gösterebilirim. FIFA hesabıma neler yaptığımı, neler ettiğimi. Nedense şu anda hiç atamıyorum. Yeter ama. Ya ben önceden çok fazla gol atardım böyle tak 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 tak. Niye böyle oldu? Ha? Ben önceden var ya tak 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 tak. Saniye başı gol atardım. 4-5. Oğlum ya hadi. 6-5 şu anda. Ya ben arabasına bastım. Yenildim ya. Yenildim. Yenilmeydim iyiydi. Yenilmeydim iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar maça girdim ve tekrar Fenerbahçe geldi. En azından rakibin fırsatları kötü. Adamın oyuncuları bayağı kötü.
Benim kalecim de çok iyi. Hoppa. 3-1 şu anda. Şu anda oyuna odaklandığım için pek konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Hadi ya. Ya ben önceden çok iyi gol atardım. Var ya böyle tak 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 gol atardım. Saniye başı. O niye buraya atsana. Neyse. Şuradayım. Offside hemen. Adamla oynamaya gol attık. 6-4. Yenerim. Yenerim yenerim. Leon. 8-4 yendim. Güzel. Arkadaşlar yeni bir maça daha girdim. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağız. Acaba yorumlar nasıl açılıyor? Yorumları açabilirsem şey olacak. Sizlerle soru cevap yapmayı düşünüyorum da. Soru cevap için yorum lazım. Yorum açmamız lazım. Yorum açmamız için ne lazım onu bilmiyorum. Çünkü daha önce hiç kanal açmadım. Bu benim ilk kanalım. Şuradan. Tamam. Ya nasıl ya o kadar iyi alabiliyor ya.
4, 8, 9. Yeniliyor. 19. Son gol atarsam beraber olacak. Ama gol atamazsam berabere berabere. Berabere, tamam. Arkadaşlar bir kere yendik. Bir kere yenildik. Bir kere de berabere kaldık. Çok güzel. Arkadaşlar videomuzu bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.